Selamun Aleyküm kıymetli dostlarım. Bugün sizlere sevgili Peygamber Efendimizin hastalar için okunan bir duasını, hatta 3 duasını paylaşmak istiyorum. Bu duayı bizleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz öğretmiştir. Ağrıyan yere el koyup 3 kere besmele çektikten sonra 7 kere okunacak dua. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vücudunun bir yerinin ağrıdığından şikayet eden sahabeden birine Peygamberimiz diyor ki, elini ağrıyan yere koy. 3 kere besmele çektikten sonra 7 kere bu duayı oku buyurarak aşağıdaki duayı kastetmiştir. Aşağıdaki duayı okumayı öğretmiştir. Şimdi biz de bu duayı uygun bir şekilde okuyalım. Sizler de bu sıkıntıdan derdi olan kardeşlerimiz bu duayı okusunlar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Euzu billahi ve kudretihi min şerri ma ecidu ve uhazir. Euzu billahi ve kudretihi min şerri ma ecidu ve uhazir. Euzu billahi ve kudretihi min şerri ma ecidu ve uhazir. Euzu billahi ve kudretihi min şerri ma ecidu ve uhazir. Euzu billahi ve kudretihi min şerri ma ecidu ve uhazir. Euzu billahi ve kudretihi min şerri ma ecidu ve uhazir. Euzu billahi ve kudretihi min şerri ma ecidu ve uhazir. Şifa senden ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Yine aynı şekilde durumunu arz eden diğer bir sahabeye sevgili Peygamber Efendimiz şöyle okumasını istiyor. Elini ağrıyan yerin üzerine koy, 3 kere besmele çek, sonra şunu oku. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Allahümme ezhib anni şerre ma ecidü bida'veti nebiyike tabibil mübareki min indike bismillah. Bismillah. Allahümme ezhib anni şerre ma ecidü bida'veti nebiyike tabibil mübareki min indike bismillah. Bismillah. Allahümme ezhib anni şerre ma ecidü bida'veti nebiyye tabibil mübareki min indike bismillah. Allah'ım senin adın hürmetine, o güzel ve mübarek peygamberinin duası hürmetine duyduğum bu acıyı tarafından bir şifa ihsan buyurarak izale eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım senin adın hürmetine, o güzel mübarek peygamberinin duası hürmetine duyduğum bu acıyı tarafından bir şifa ihsan buyurarak izale eyle, gider ya Rabbi. Allah'ım senin adın hürmetine, o güzel mübarek peygamberinin duası hürmetine duyduğum bu acıyı tarafından bir şifa ihsan buyurarak izale eyle. Bu ağrımı gider ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Şifa Allah'tandır.